Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün yaptığımız imalatlardan biraz bahsedeceğim. Serakalıp Yavuz Kardeşler ismi altında yaptığımız ürünlerimiz giriş portföyünde olan değerli müşterimiz kısmı, indekste olan ürünlerimiz ile alakalı resimler ve cnc torna yumuşak ayaklarının ölçüleri gördüğünüz gibi 5 inç, 6 inç, 8 inç, 10 inç, 12 inç, 15 inç standart olan ayaklar. Ayrıyetten devam ediyor. 5 inç, 6 inç, 8 inç, 8 incin yükseği de var. 10 inç, 12, 15 olan ve devam eden ayaklarımız ve resimleri, çizim resimlerini gördüğünüz gibi standart ve yüksek olanlar arkadaşlar. <clears throat> Ve bunların şu kanal, gördüğünüz kanala giren pabuçları var. T pabuçlar diyorlar bunlara. Bunların ölçülendirilmesi, çizimi ve buradan da az önce gördüğünüz gibi 6, 8, 10, 12, 15 olarak belirlenmiş. Burada özel pabuçlar nerede kullanılıyor derseniz eğer, bunlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Preslerde, mengenelerde bağlantı olarak parçaları kullanmaya yarıyor. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle üstten de bir gösterebilirim. Bu şekilde malzemeyi sıkıyor. Belli bir torkla, belli bir güçle sıkıyor. Bu işe yarıyor. Ve bunların özel basamaklı olanı ve yükselticisi özel olanı var. Ayrıyetten çatal pabuçlarımız mevcut. Malzeme sıkmada gene yarayan ürünlerden merdiven yükseltici, dayama olarak kullanılıyor bunlar. Evet, az önce gördüğünüz kombine olan ürünümüz buydu. Ve bunun altına şunun yerine bundan da koyabiliyoruz. Bu yükseltici daha ağır işlerde kullanılabilir arkadaşlar. Artı gördüğünüz gibi bu da az önce gördüğünüz gibi şurada bir yükseltici, mesafeyi koruyarak yükseltmeye yarayan bir ürünümüz. Bunların da ebatları var.
16'ya 75, 110, 130, 20'ye 75, 110, 130 gibi. Artı enjeksiyonlarda genelde kullanılan altı köşe saplamalar mevcut. Onların burada metrik kaçından, boyundan vesairesinden hepsi mevcut. Ayrıca saplama gruplarımız mevcut arkadaşlar. Saplama gruplarımız gördüğünüz gibi bu saplamaların adetleri, boyları vesaire metrik olan ölçüleri mevcut. Ve burada ne istediğinizle alakalı ürün bilgisi var. Evet, bu da az önce gördüğünüz şu aparat gördüğünüz şurayla beraber kanala giriyor. Ve buradan sıktıkça kendini yukarı çekerek sıkıyor. Bu örnek olarak nasıl sıktığını göstersin diye yapılmış bir şey. Gördüğünüz gibi bunların burada ölçüleri var. Metrik 12'sinden 14, 16, 18, 20 ve devam eden ölçüler. Artı bir takviyeli somun mevcut. Normalde sıkmak için kullanılan bir somun çeşidi arkadaşlar. <clears throat> Onların da elimizde ürünlerimizden var. Gördüğünüz gibi takviyeli somun. Bu da burada üzerine koyup sıkmaya yarıyor. Yani şunu düşünmeyin. Bunu düşünmeyin. Bu da sıkmaya yarıyor. Ayrıyetten pullu somun olan ürünümüz şu. Pul kullanmadan sıkılan bir ürünümüz. Gördüğünüz gibi bu pul. Ama bu pulu buna birleşik. Yani dövmeli bir şekilde. Pullu somun. Artı uzatmalı somun. Ürünlerimiz 12, 14, 16, 18, 20 devam ediyor arkadaşlar. Artı gördüğünüz gibi pullarımız mevcut. Pullarımız metrik 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ve ben bunu 6'dan başlattım. 6 da elimde mevcuttur. Ayrıyetten preslerde, mengenelerde bağlantı olarak kullanılmak için T pabuçlar gördüğünüz gibi bunlar kanallara girerek saplamayla beraber sıkmaya yarıyor arkadaşlar. Ve son olarak da gördüğünüz gibi bunlar sıralı paralel setler. Bunların imalatını bu aralar çok devam ettirmedik. Çünkü satışı çok yok. Çin piyasası bayağı bir alt üst etti piyasamızı. Ondan dolayı arkadaşlar bu gruplarımızı çok devam ettirmedik. İnşallah ileride satışı daha iyi olursa devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ve en son Sayfaya gelecek olursak not kısmımız var. Yavuz Kardeşler markamız ve marka tescilimiz gördüğünüz gibi marka tescil belgemiz Serakalıp Yavuz Kardeşler'in Türk Patent Enstitüsü tarafından ve sertifikamız, register'ımız yani gördüğünüz gibi TS N ISO 9001 ve 2008 onaylı. Burada gördüğünüz gibi bizim yaptığımız imalatlar bu şekildeydi arkadaşlar. Bizimle irtibata geçmek isteyen olursa bununla alakalı link paylaşacağım. Oradan bizimle beraber bu ürünlerimizi inceleyebilirsiniz ve teklif vesaire bunları gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.